Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuzun konusu kareköklü ifadelerde işlemler. İkinci videosu hatta. İlk videosunda karekök ifade, çarpma ve bölme konusunu işledik. Bugünkü videomuzda arkadaşlar toplama ve çıkarmaya göz atacağız. Şimdi bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. Karekök ifadelerde işlemler, yani toplama, çıkarması, çarpması, bölmesi cidden önemli bir konu arkadaşlar. Yani muhakkak LGS'de bir adet soru çıkmaktadır. O yüzden çok iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi geldik karekök ifade toplama çıkarma nasıl yapılıyor? Şimdi buraya yazmışım ben. Bir okuyalım isterseniz. Şöyle pembe rengimizi alalım. Hatta mor alalım. Şimdi ne demişim? Karekök ifade A kök B'ye çevireceksiniz. Bu sizin ilk maddeniz arkadaşlar. Yani bu sadece toplama çıkarma için değil, 4 işlemin hepsinde de geçerli arkadaşlar. Toplama yap, istersen çıkarma yap, istersen çarpma yap, istersen bölme yap. Karekök ifade A kök B'ye ilk başta çeviriyorsun. Sonra kökün içleri aynı olmalı demişim. Bakın önceki videomuzda çarpma bölmede herhangi bir şekilde böyle bir şartımız yoktu. Sadece toplama çıkarmada kökün içleri aynı olmalıdır. Oldu ki değil. Değilse arkadaşlar toplanamaz veya çıkarılamaz arkadaşlar. Tamam mıyız? Kökün dışında şimdi tamam. Yani biz A kök B'ye çevirdik. Kökün içi de aynı. Nasıl toplayacağız? Burası önemli. Ne demişiz arkadaşlar? Şöyle hangi renk alayım? Sarı renk alayım. Kökün dışındakiler kökün dışındakiler kendi arasında toplanır veya çıkartılır. Kökün içi sabit kalır. Tamam mıyız? Aynı rasyonel sayıda toplama çıkarma gibi misal. Yani 2 bölü şöyle bu olmadı, bu kalem değil. Mesela 2 bölü 11 ile mesela 3 bölü 11 toplamı. Biz burada nasıl topluyorduk? Paydalar değişmezdi. Yine 11'de geçerdi. Payda kendi arasında toplanın cevabı 5 bulduk. Burada da aynı usul. Kökün dışındakileri kendi arasında topluyorsun, çıkartıyorsun. Onda bir problem yok. Ama kökün içine dokunmuyorsun. Tamam mıyız? Aynen kalacak. Şimdi gelin toplayalım. Şu ikisiyle başlayalım. Direkt A kök B'ye çevirmişim. Size hali hazırda böyle verilebilir de, verilmeyebilir de. Şimdi ne yapıyorduk? Amacımız da kökün dışındaki kendi arasında. Kökün dışında 2 var. Kökün dışında 5 var. Toplarsam 7. Kökün içindekiler de kök 3, kök 3, kök 3 diye kalacaktır arkadaşlar. Tamam mıyız? Şimdi geldik çıkarma var aşağıda. Kökün dışında 5 var. Kökün dışında 3 var. 5'ten 3 çıkar. 2. Kök 2, kök 2, kök 2 diye kalır. Tamam mıyız? Bu kadar. Tekrar tekrar söylüyorum bakın arkadaşlar. Kökün dışındakileri topla veya çıkar. Kökün içindekilere dokunma. Şimdi geldik buraya.
Önemli. Çünkü bu sefer A kök B'ye çevrilmemiş değil mi? Kökün içindekiler aynı değil zaten. A kök B'ye çevirmemiş. Sen gidip çevireceksin. 180'i şöyle çevireyim ben size. 180'i A kök B'ye çevirmek nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Asal çarpanlarını ayırıyorduk. 182'ye böldüm 90. 2'ye böldüm 45. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Buradan sonra gruplama yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Mesela şurada bir kalem aldım. Alamamışım. Şuradan ikiler misal bir grup mu? Grup arkadaşlar. Aynı olan iki sayı gruplaştırıyoruz. İkiler kendi arasında grup. 2 yazıyoruz kökün dışına. Şöyle 3 ile yazdım. Ve 5 de arkadaşlar ne oldu arkadaşlar? Herhangi bir şekilde grup yok. Tek başına kaldı. Hatırlayın. Grup olanlar kökün dışına, tek başına kalanlar kökün içine yazıldı. Tekrar tekrar söylüyorum. Grup olanlar şu ikiler ve üçler grup dışına yazılacaktı. Tek başına kalan da kökün içine. Grup olanlar birden fazlaysa arkadaşlar onlar çarpılıp kökün dışına yazılır. 2 ve 3'ü çarptım 6. 5'i de kökün içine yazdım. 6 kök 5 artı. Geldim kök 48'e. Kök 48'i şöyle biraz şurada yapayım. 48'i hemen kaça böldüm? 2'ye böldüm 24. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'ü böldüm 1. Şimdi hemen hızlı bir şekilde baktığımız zaman şu ikiler bir grup mu? Grup. Şu ikiler grup mu yine? Grup. Şu 3 tane tek. Ne demiştik? Grup olanlar kendi arasında çarpılı, bak grup olanlar 2 2 çarpılıp kökün dışına, şu 3 de tek başına kaldığı için kökün içine. Şimdi ben bunları A kök B'ye çevirdim. Okey. Bir 6 kök 5, bir 4 kök 3 çıktı. Kök içliği aynı olmadı. Yani biz demiştik A kök B'ye çevirdikten sonra kökün içliği aynı olması lazımdı. Bunların kökü içi aynı olmadığı için bunlar toplanamaz arkadaşlar. Tamam mıyız? Okey misiniz? Bunlar herhangi bir şekilde işte 6 ile mesela gidip şöyle yapmayacaksınız sakın. Hata yapmayın. İşte 6 var burada, 4 var, toplayayım 10 olsun. 5 3 var. Ne yazayım? Küçük olanı yazayım 3 veya kök 5. Olmaz arkadaşlar. Tamam mıyız? Kökün dışındaki falan kökün içindekiler aynı değilse muhakkak toplanamaz. Kalsın böyle. Yani toplanamaz, böyle kalır. Şimdi geldik aşağıya. Kök 200 eksi kök 2 artı 8 kök 2. Uzatmadan direkt yapacağım. Şu kök 200'ün a kök b'ye çevireceksin. Tamam mı? Hemen çevirdim diye sayın arkadaşlar. Şöyle. Kaçtı? 10 kök 2 değil. Şu kök 2 var. Mesela şöyle bir tık büyüttüm. Şöyle. Kök 2 tabi a kök b'ye çevireyim mi? Deneyelim isterseniz. 2'yi 2'ye böldüm. 1. Grup olan bir şey yoksa arkadaşlar o aynen yazılır. Kök 2.
Artı 8 kök 2. Şimdi bakıyorsun bu arada kök 2'nin dışında herhangi bir şey yok değil mi? Kök 2'nin dışında herhangi bir şey yoksa onun dışında 1 vardı, unutmayın, tamam mı? Kök 2'nin veya kök 3'lü bir şey olsun mesela. Dışında ne vardı? Her zaman gizli bir 1 vardı, unutmayın. Şimdi ne oldu? 10 eksi 1. 10'dan 1 çıkar 9. 9 ile 8 topla 17. Kökün içinde değişmez. Cevap 17 kök 2 çıktı. Bu kadar. Kareköklü ifadeyi toplama, çıkarma bu kadar. Yani sizin yapmanız gereken ilk adım kareköklü ifadeyi A kök B'ye çevirmeniz. Kök içleriniz aynı olması lazım. Değilse toplanamaz veya çıkarılamaz. Tamam mıyız? A kök B'ye çevirdin. Kök içleri aynı değilse toplanamaz. Sonra sen nasıl toplayacaksın veya nasıl çıkaracaksın? Kökün dışındakiler kendi arasında toplanacak, çıkartılacak. Kökün içi de arkadaşlar sabit bir şekilde kalacak. Bu kadar. Şimdi geldik. Konu bitti bu arada. Şimdi gelelim 2-3 tane soru çözelim. Bakalım konuyu anladık mı? Şimdi demiş ki yandaki dikdörtgen alanı ve çevresini bulunuz. Alanı derken şu en dıştaki dikdörtgen alanı ve çevresini sordum. Şimdi bir tık büyütelim şeklimizi. Şeklimizi görüyorsunuz. Şuradaki kareler hepsi birbirine özdeşmiş arkadaşlar. Yazmadım ama özdeş olduğunu bilin. 6 tane kare birbirine özdeş ve bir tane de dikdörtgen var. Şimdi karenin bir kenarının kök 27 olduğunu gördünüz. Ve dikdörtgenin de bir kısa kenarının kök 12 olduğunu gördünüz. Şimdi şunları bir çevirelim isterseniz ilk başta A kök B'ye. Çünkü siz burada muhakkak alan bulacaksınız, bir çarpma, çevre bulacaksınız, bir toplama yapacak mısınız? Yapacaksınız. Siz herhangi bir karekök ifade işlem yapabilmeniz için şu kareköklü ifadede ilk başta A kök B'ye çevir. Bu senin için ilk adım. 27'yi hemen A kök B'ye çevirelim. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Ne oldu? Şu üçler bir grup 3. O zaman kök 27 dediğin şeyin ne çıktı? 3 kök, şu kök 3 de aynen yazacak şu kökün içine girecek. Tamam mıyız? 3 kök 3 ise şuraya 3 kök 3 yazabilirim değil mi? Aynı şekilde kareler birbirine özdeş olduğunu bildiğime göre her bir karenin bir kenarına 3 kök 3 yazılabilir. Çünkü karenin hem kareler birbirine özdeş hem de biz kare biliyoruz ki karenin her bir kenarı birbirlerine eşit. Şu kök 12'yi de çevirelim isterseniz. Onu da farklı bir renkte çevirelim. 12'yi 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Şu ikiler bir grup mu? Grup. O zaman 2 kök 3 de yazılır mı? 3 de tek başına kaldığı için kökün içine yazılacak. O zaman bu da 2 kök 3 olacak. Burası 2 kök 3 ise şurası da 2 kök 3 müdür? 2 kök 3'tür. Tamam mıyız? Şurayı biraz siliyorum. Çok karışık görünmesin. Şöyle sildim şuraları. Şimdi gördünüz.
Şimdi bu arada şurada bulabilir miyiz biz? Şu dikdörtgenin uzun kenarı kaç çıktı böylelikle arkadaşlar? 3 tane 3 kök 3 var. Değil mi? 3 kök 3, 3, bak şurası bir 3 kök 3. Şurası 3 kök 3, şurası 3 kök 3. İstersen 3 ile 3 kök 3'ü çarp veya 3 tane 3 kök 3 topla. Şimdi ben 3 ile 3 kök 3'ü çarparsam nasıl olacak cevap? Kökün dışındakiler kendi arasından çarpılır. 9. Kök 3 de aynen yazılır. İstersem de 3 kök 3'ü 3 defa yan yana yazıp toplayabilirim. Veya şimdi alt alta yazdım. Şu kökün dışındakiler toplanırsa 9 olur. Kök 3 de değişmezdi biliyorsunuz. 9 kök 3. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı 9 kök 3. O zaman şu aşağısı da 9 kök 3 oldu mu? Oldu. Kısa kenar kaç oldu şurası? Yani onu da farklı bir renkle gösteriyorum. Mesela hangi renk olsun? Kırmızı renk olsun. Şu kırmızı renkle gösterdiğim yer 3 kök 3 var. 3 kök 3 var. 2 kök 3 var. Toplarsam 3 kökün dışındaki topluyorum. 3 3 daha 6 2 daha 8 kök 3 oldu. O zaman diğer kenarda 8 kök 3 olacak. O zaman dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Şöyle geldim. Sen biliyorsun. Alan dediğin şey kısa kenar çarpı uzun kenarla bulunuyor. Alan. Sen alanı az önce pardon kısa kenarı az önce 8 kök 3 buldun. Alanda kaç buldun gençler? Ay, pardon, uzun kenarı kaç buldun? 9 kök 3 bulmuştun. Çarpalım. Bir hatırlatalım. Çarpma işlemi nasıl yapıldı? Kökün dışındakiler kendi arasında, kökün içindekiler kendi arasında çarpılırdı. 8 ile 9'u çarp 72. Kök 3 ile kök 3. Burası önemliydi. Kökün içi aynıysa cevap sayının kendisi çıkardı. Yani direkt nasıl çıkacak cevap? 3 diye çıkacak. Unutmayın. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsanız 3 çıkar. 72 ile 3'ü çarpalım. 216 çıkar. Tamam mıyız? Alanımız 216. Çevre nasıl bulunur gençler? Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Karekök ifadelerde veya herhangi bir konuda çevre sorusunu çok çok iyi bilmeniz lazım. Çevre demek en dıştaki kenarların toplamı demek. Şimdi bu dikdörtgenin en dışında 4 tane kenar yok mu gençler? Var değil mi? O zaman senin amacın ne? Şu 4 kenarı da bulup toplamak. Senin 2 tane uzun kenar yok mu? Değil mi? 2 tane uzun kenar 9 kök 3, 9 kök 3 toplarsak kaç olur sizce? 9 kök 3 ile 9 kök 3'ü? 18 kök 3 olur. Kısa kenarları toplayalım. 8 kök 3, 8 kök 3, 2 tane var. Bunlar da 16 kök 3 olur. Uzun kenarları ve kısa kenarları kendi arasında bir daha toplarsak da cevap kaç olur? 34 kök 3 çıkar. Çevreyi de böylelikle bulmuş olduk mu? Bulduk. Şimdi bu soruya geçelim. Bir sonraki sorumuza geldik. Bir sonraki sorumuz şöyle. Yukarıdaki verilen şekil 6 tane eş dikdörtgenin tahtanın kenarlarını çakıştırmasıyla oluşturulmuştur. Eş dikdörtgenlerin birinin çevresi kök 200 santim olduğuna göre dikdörtgen şeklindeki tüm şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi şekle baktığınız zaman işte Şöyle göstereyim. Şurada, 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 şurada 6 tane dikdörtgen var. Ve birbirine özdeş. Özdeş kelimesi geçiyorsa eş veya özdeş kelimesi. Yani demek ki bu dikdörtgenlerin kısa kenarları kendi arasında, uzun kenarları kendi arasında ve alanlar, çevreler hepsi birbirine eşit. Tamam mıyız? Şimdi bize diyor ki bir tane dikdörtgenin çevresi kök 200. Hemen kök 200'ü bir A kök B'ye çevireyim. Veya direkt söyleyeyim size. Ya da çevireyim de belki aklınıza şüphe oluşmasın. 200'ü 2'ye böldüm 100, 2'ye böldüm 50, 2'ye böldüm 25, 2'ye böldüm. 2'ye bölemem tabii ki de. Bu da saçma oldu. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Böylece ne çıktı? Şunlar bir grup olduğu için 2. Şu 5'ler bir grup olduğu için 5. Grup olanlar kendi arasında çarpılıp kökün dışına, tek başına kalan da kökün içine. Kaç çıktı? 10 kök 2. Şuraya şey yapıyorum gençler. Siliyorum. Çünkü çok yer kaplıyor. Ben bir tane şeklin neyini buldum arkadaşlar? Dikdörtgenin çevresini bulmuş oldum. Buraya çevre yazabilirim. Şimdi bana diyor ki dikdörtgenin şeklindeki tüm şeklin çevresi kaç santimetredir? Biraz düşünelim. Neler neler yapılabilir? Şimdi ben neyi buldum aslında çevre bulurken? İki tane kısa kenar ve iki tane uzun kenarın toplamını buldum değil mi? Yani çevre derken aslında iki kısa kenar, pardon, iki kısa kenar artı iki tane uzun kenarın çevresini buldum. Şimdi bakalım. Bize demiş ki dikdörtgen şeklindeki tüm şeklin çevresi. O zaman bana şunu istiyor. Bak tıklıyorum. Demek ki şu dikdörtgenin en dışındaki dört kenarın toplamını istiyor bana. Değil mi? O zaman şöyle düşünüyor muyum? Şu siyahla gösterdiğim yerler ne gençler? 1, 2, 3, 4 tane uzun kenar yok mu gençler burada? Yani benden istenen yerin 4 tane uzun kenar var mı? Var değil mi? Şöyle yazalım güzel güzel. 4 tane uzun kenar var. Aynı şekilde şu kısımlar ne gençler? Bak şu turuncu da göstereyim yerler. 4 tane de kısa kenar yok mu? 4 tane de kısa kenar var. Ben zaten az önce kök 200'ü çevirdim 10 kök 2. Bu çevre değil miydi? Bir tane dikdörtgen çevresi. Bir tane dikdörtgen çevresinde iki kısa kenar, iki uzun kenar yok muydu gençler? Vardı. Tamam. O zaman ben iki kısa kenar ve iki uzun kenarın toplamını 10 kök 2 biliyor isem 4 uzun kenar ve 4 kısa kenarın toplamını nasıl bulacağım arkadaşlar? 2 katı değil mi? O zaman 2 ile çarpacağım. 10 kök 2 ile 2'yi çarpacağım. Cevap kaç çıkacak böylelikle? 20 kök 2 çıkacaktır gençler. Bu kadar.
Size bir tane dikdörtgeni vermiş. Bak bir tane dikdörtgenin çevresini vermiş. Bir tane dikdörtgenin çevresi ne var? İki tane kısa kenar var. İki tane uzun kenar var. Bunların toplamı 10 kök 2. Değil mi? Şimdi bana diyor ki dikdörtgen şeklindeki tüm şeklin çevresi kaçtır? O zaman tüm şeklin çevresinin pembe ile ne yaptım arkadaşlar? Tırtıkladım. Onun çevresinde de 4 tane kısa kenar, 4 tane uzun kenar var. Böylelikle 2 kısa kenar, 2 uzun kenar 10 kök 2 ise 4 kısa 4 uzun kenarda 2 katı olacağından dolayı 2 ile çarptık. Tamam mıyız? Şimdi devam ediyorum. Geldik bir tane daha sorumuz var gençler. Şöyle bir tık parlaklığımızı arttıracağız. Şimdi geldik bu soruya. Şimdi bize diyor ki gençler, yukarıda iç içe geçmiş bardakların uzunlukları verilmiştir. İç içe geçmiş bardaklar arası eşit mesafe olduğuna göre bir tane bardağın uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi burası güzel bir soru. Bu önceki senelerde hep çıkar. Yani hep test kitaplarında bulunacak bir soru. Denemelerde muhakkak karşınıza bir kere bile görmüşsünüzdür bunu. En az bir kere görmüşsünüzdür. Şimdi soruyu bir tık büyütüyorum şöyle. Çünkü aşağıda çok önemli bilgi yok. Bütün bardakların ne diyordu bize? Eşit mesafede bulunduğuna göre. Tamam. Şimdi bu arada şurada kök 384 ve kök 600 var. İlk başta bak böyle sayılar görüyorsanız buna bir A kök B'ye çevirelim. Şurada köşede çevirelim hemen. 600'ü hemen 2'ye böldüm. 300. 2'ye böldüm 150. 2'ye böldüm 75. 3'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Şu ikiler bir grup gençler. Yani 2 yazıyorum. Şu 5'ler bir grup 5 yazıyorum. Grup olanlar kendi arasında çarpılacak 10. Tek başına kalanlar da kendi arasında çarpılıp kökün içine yazılacak. 10 kök 6. Geldik şu kök 384'ü yapalım. 384'ü gençler 2'ye bölelim. Kaç oluyor? 150, 42 daha 192 oluyor gençler. Tekrardan 2'ye bölelim. Kaç oluyor? 96 mı oluyor? Evet. Tekrar 2'ye bölelim. 48 oluyor. Tekrar 2'ye bölelim. Şöyle pardon. Tekrar 2'ye bölelim 24. 2'ye bölelim 12. 2'ye bölelim 6. 2'ye bölelim 3. 3'e bölelim 1. Şunlar bir grup mu gençler? Şu ikiler bir grup 2. Şu ikiler bir grup 2. Şu ikiler bir grup 2. Başka da grup var mı? Yok. O zaman kaç çıktı? Grup olanları kendi arasından çarparsam 8. Grup olmayanları da kendi arasından çarparsam 6. 8 kök 6 çıktı mı böylelikle? Çıktı. Şimdi geldiğiniz zaman baktığınız zaman burada sol tarafta şekil 1'de 5 tane bardak üst üste ve görüntüsü 10 kök 6. 5 tane bardak var burada. Yanlış mı söyledim? 6 bardak pardon. Yanda yani ilk soldaki şekilde 6 bardak üst üste uzunluğu 10 kök 6. Yandaki sağdaki bardakların top 4 tane var üst üste. Uzunluğu da 8 kök 6 yüksekliği yani. Şimdi baktığınız zaman şöyle bir şey aklıma geliyor diye. Şu 4 bardak var ya.
Aynı bardaklı olduğu için şu 4 bardağın aynı uzunluğa gelir mi? Yani şöyle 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 bir tık tık tıklarsam. O zaman ben şu tarafın, bak şu tarafın uzunluğu 8 kök 6 biliyor muyum? Biliyorum. Biliyorum. O zaman şuraya kadar da kaç olacak? 8 kök 6 olacak mı? Olacak. Toplam uzunluk 10 kök 6 olduğuna göre bak tamamı 10 kök 6 ama ben şu kısmı 8 kök 6 bulmuştuk. Sağdaki şekilden dolayı. O zaman şu kısımda 2 kök 6 kalacak mı? Kalacak. Çıkardım. 10 kök 6'dan 8 kök 6 çıkardım. 2 kök 6 kalacak. Çünkü şurası 2 kök 6 olacak ki şurası da çünkü 8 kök 6 yazabilirsiniz 8 kök 6'ya. Şimdi devam ediyorum. Şurada 2 bardak kaldı değil mi yukarıda? Şöyle bir tık daha büyüttüm. Yukarıda 2 bardak kaldı. 2 kök 6. Şurası 2 kök 6. 2 kök 6 ise bir bardak kaç olacak? 1 kök 6 olacak değil mi? Yani kök 6 olacak. O zaman şu iki tane yine bardak var. Burası da 2 kök 6 olacak. Bir bardak da yarısı olacağından dolayı 1 kök 6 olacak. Tamam mıyız? Bize soruda demişti ki bir bardağın, bir okuyalım isterseniz. Bir bardağın uzunluğu kaç santimetredir? Bir bardağın uzunluğu. Şimdi buranın tamamı kaçtı gençler? 10 kök 6 bulmadık mı? Bulduk. Şu kısım kaç çıktı? 5 tane var. Bak kaç var? 2 kök 6, 2 kök 6, 1 kök 6 kaç oldu? Toplarsak 5 kök 6 oldu. O zaman söyleyin bana. Buranın bak şöyle gösterdiğim kısım 5 kök 6 ise tamamı da 10 kök 6 ise o zaman bir bardağın şu yerden yüksekliği kaç oldu? Çıkardığımız zaman 5 kök 6 oldu. Bu kadar gençler. Belki bir tık karışık gibi görünüyor soru ama cidden kolay bir soru. Bu kadar. Böylelikle arkadaşlar karekök ifadeye toplama çıkarmayı da noktalandırdık. Dediğim gibi karekök ifadelerde işlemler çok önemli bir konu arkadaşlar. Bu videodan sonra yeni bir seriye başlıyoruz. LGS'deki çıkmış soruları çözeceğiz gençler. LGS'deki çıkmış soruları çözeceğiz. Bugün hatta ilk videosu gelecek arkadaşlar. 2025'teki karekök ifadelerdeki çıkmış bir soru inceleyeceğiz. Sonra 2024, sonra 2023 böyle böyle son 3-5 senedeki çıkmış sorulara göz atacağız. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.